Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kanalın ilk içerik videosuyla karşınızdayım. Bugün videoda önce sandık açacağız, kutu açacağız. Ondan sonra da bir iki el oyun atacağız. Bakalım. İyi seyirler.
5 tane alalım. Ondan sonra özel materyal yok. 2020 kasası. Aslında 90 günlük garantili kasa 3. Bunlarda neler çıkıyor ya? 460 ama hiç gerek yok ya. Şimdi başka bir şey çıkar. En iyisi Süper ZP alsak mı? Neyse gelin bir şunları açalım önce. O, tamam. Güzel, 35.000 AKS de yaparız. 6000. Yalnız bize full bu şekilde şeyler mi vereceksin sen ya? Kasa ver. 250.000 XP tamam. Level mi atladık? Hadi bakalım. Ya şu Auga bir dürbün çıkartamadım ya. Oo, destansı. FMF'la Transformers çıktı. Süper. Gerçi FMFL kullanmıyorum ama. Her neyse. Açalım bakalım şu kasaları da. Direkt açıyorum. Hani her şeyi açtım. Şimdi önce gümüşleri kullanalım. Hadi bakalım neler çıkıyor. Gümüşten pek fazla bir beklentim yok açıkçası. Hani öylesine açıyorum. Yani Auga dürbün vermeyeceğine göre. <laughs> Hadi bakalım şu efsane AUG. O AWP'ye Raptor çıktı. Güzel. Çok iyi. Gümüşten beklentimiz yok dedik. Raptor çıkarttık AWP'ye. İyiymiş.
Yok, açmayacağım. Süper Taarruz. Bakalım bundan neler çıkacak. Auga susturucu. Ya aslına bakarsanız AUG sınırsız diye ona dürbün çıkartmaya çalışıyorum. Çünkü yoksa fazla kullanmıyorum hani. Başka silahım varken onu kullanmam. M468'i kat kat tercih ederim. Video sıkıcı olmasın diye birazdan değişik şeyler de yapacağım. Bekleyin. Hani sadece kasa açılım videosu olmayacak. Evet. Şu Platin Gladio'dan 5 tane daha almayı düşünüyorum. Bakayım. Aslında 5 tane bundan alalım. Hayır. Lokum kasasından platin kasa, ekstra kasası. Şundan 2 tane alalım. Nisan kasası. Kuantum garantili deste. Bak. Senden ümitliyim. Senden de 2 tane al. 3 tane alacağım senden. Yükseltilemedi. Neyse, sağlık olsun. Ne diyelim. Evet, şimdi gelelim oynayışımıza. Evet. Benim hastası olduğum silah. Şu an elimde gördüğünüz gibi. Gördüm senin nereden açtığını. Gel buraya.
İki kişi lider katili. Hadi hadi hadi.
Sen beni nereden gördün ya?
Lider katili. İki kişi.
Yapma be.
Tam kafadan.
Ya arkadaşlar bana cidden bir şey olmuş. Ben oynayamıyorum. <laughs>
İntikam.
Böyle bir şans olabilir mi?
Tam kafadan. İki kişi kelle avcısı. Üç kişi kelle avcısı.
Yani beşlerine gitmek oldukça hata. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.